on iki uşak üç kız kendi evlerinin salonunda bekliyorduk. Adeta bir kedi gibi pusmuş oturuyorduk. Birden bayan polis konuşmaya başladı. Kızlar, terör örgütü üyeliği sebebiyle evinizi arayacağız ve ardından emniyete geçeceğiz. Bize yardımcı olursanız size de yardımcı oluruz. Ancak işbirliği yapmazsanız cezaevi sizi bekliyor. Kimliklerinizi masaya getirin. Diğer polisler içeri girdiğinde ellerinde hazine bulmuş gibi gülümsüyorlardı. Cep telefonları, bilgisayarlar ve benim yeni aldığım iPad mini dahil her şeyi topladılar, masaya koydular. Aradıklarına ulaşmış bir köpek gibi gözlerinin içi gülüyordu. Kızlar, bayağı da zenginmişsiniz. Avrupa'dan para mı gönderiyorlar size? İşte bu dünyada işiniz iş, diye söylendi bayan polis. Salonda oturduğum yerden etrafı inceliyordum. Kendi evimin salonunda yabancı bir misafir gibi olmak ilginç bir deneyimdi. Elbette o iPad mini'yi almak için başıma neler geleceğini beklemiyordum. Ama işte her yaptığının arkasında başka şeyler aranması da hiç hoş değildi. Gözlerim Elif'e doğru kaydı. Yanımda oturan kızın gözlerine baktım. Gözlerinden akan yaşlar ne kadar duygusal bir kız olduğunu bir kez daha hatırlattı bana. Bu kadar hassas bir kız için gözaltı deneyimi çok üzücüydü. Bayan polis yanımıza gelip bir şeyler söyledi. Ancak ben anlamadım. Diğer arkadaşlar ayağa kalkınca ben de otomatik olarak ayağa kalktım. Herkes odasına yönelince düşündüm. Acaba odamızı toplayıp mı çıkacağız? Bu düşünce bana bir saniye sonra komik geldi. Çantalarımızı hazırlamamız lazım, dedim içimden. Acaba ne kadar süre kalacağız? Kapının ağzında bekleyen polis bize acele etmemizi söyledi. Hadi kardeşim, hadi, akşam oldu, biraz acele edin diye bağırdı. Oysa güneş henüz doğmamıştı. Yanımdaki bayan polis yanıma geldi ve dedi ki, birkaç çorap, çamaşır al, kalın pijama al, nezaret soğuktur. Sırt çantamın içinden defterleri çıkardım. Ardından odadaki çamaşırlarımın arasından birkaç tane aldım, çoraplar ve bir pijama. Evden çıkmadan önce çantamı hazırladım. Doblo'ya binerken içerisi soğuktu ve leş gibi sigara kokuyordu. Arabada hızla ilerlerken ellerim kelepçeli olduğu için düşmemeye çalıştım. Bu demir kelepçenin ne kadar soğuk olacağını hiç aklıma getirmemiştim. Dokununca donmuş gibi hissediyordu. on dakikalık yolculuğumuz hızla geçti. Neredeyse hiç zaman kaybetmeden istenmeyen yere vardık. Emniyet binasına zorla girmek hiç hoş değildi. Daha önce hep oradan geçerdim. Uşak Emniyet Müdürlüğü yazılı binadan girdik. Ben ve arkadaşlarım binaya götürüldük. Koridorda beklemeye başladık. Bir adam saçı sakalı karışmış, ağzında sigara ile çevresindeki insanlarla yüksek sesle konuşuyordu. Sigara içilmez levhasının yanında sigara içiyordu. Çelişkili bir durumdu. Ayakta beklerken korkularımı bastırmak için sağa sola bakmaya çalışıyordum.
Gözümle arkadaşlarıma tebessüm göndermeye çalışıyor, onları rahatlatmaya çabalıyordum. Elif elindeki selpakla gözyaşlarını silmeye çalışıyordu. Sigaralı polis odadan çıktı ve başımızdaki polislere göz kırparak "Sırayla gönderin, üst kontrolü yapalım" diye bağırdı. Yüzünde çirkin bir ifade vardı. Koridorda bekleyen diğer insanlar da bizim gibi bekliyordu. Sıra nereden başlayacağını bilmiyordum ama üst araması endişemi daha da artırdı. Bir süre sonra oda kapısı açıldı. Beni işaret etti. Çirkin adam karşımda elinde beyaz sağlık eldiveniyle bekliyordu. "Elbiseni çıkar, arama yapacağım" dedi. Hani elinde tuttuğun cam bardak nasıl olduğunu bilmeden yere düşer, bir anda parçalanır. Tıpkı o bardak gibi birden tuz buz oldum. Ne yapacağımı bilemedim. Koridora geri döndüğümde arkadaşlarımın yüzüne bakamadım. Onların da benim yaşadıklarımı yaşayacaklarını bilip bir şey yapamamanın çaresizliği içinde kahroldum.
Bir yolcunun notlarını dinlediniz. Eğer bu yolculukta bana eşlik etmek isterseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Serinin devamı için oynatma listesine göz atabilir, diğer hikayelerde de buluşabiliriz. Ben İsviçreli Yusuf.